Evet dostlar, arkadaşlar yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı halka arzımız üç ay mühendislikle işleme başladı. Toplamda yüz doksan dört hisse yükselişteyken düşen elli üç tane hissemiz var gözüküyor. üç ay mühendislik tavan gözüküyor. İlk günden maşallah diyelim. Oyyat, Santek, E Plus şu anda tavan, Marmara Holding yeşil arkadaşlar. Bunlar tavana en yakın hisse var karşımızda. Kiler Holding de aynı şekilde dokuz kırk eşleşmesi dokuz elli beşe kadar bunlar değişebilir. Bunun dışında tabana en yakın olarak baktığımız zaman Esen, Bahadır Kimya, Select arkadaşlar tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken işlem hacmi kısmına baktığımız zaman Yapı Kredi Bankası ilk sırada, Sasa ikinci sırada, Marmara Holding, Aselsan yine negatif arkadaşlar. Dün taban yapmıştı. Bugün şu anda üç virgül otuz negatif. Altın S bir sertifikası sıfır nokta yirmi bir eksili diye işlem hacmini de bu şekilde gösterelim. Sıralama bu şekilde. Soldakiler yükselenler, sağdakiler de düşenler olarak baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle kontrol edelim. Yavaşça tabloyu küçültelim. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Bu arada arkadaşlar kendi hisselerinizin teknik analizini isterseniz aşağıdaki katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerini üye olabilirsiniz. Pazar günü üyelere özel yayınladığım listede maşallah var. Şu anda arkadaşlar borsanın üç katı, bakın boru değil üç katı getirdi diyelim. Takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. İyi günler, sağ olasınız.